Ama birçok öğrenci puan ve başarı sıralamasının iyi olmasına rağmen ya açıkta kaldıklarını ya da sıralamalarına kıyasla daha düşük üniversitelere, puanı daha düşük üniversitelere yerleştiklerini iddia ettiler. Çok sayıda öğrenci sınav belgelerini paylaştı üst üste. YKS verileri eğitimdeki tabloyu da zaten gözler önüne serdi.
125 bine girmiş bir öğrenciyim. 125 bine giren benden 100 bin daha geride yapmış birisi geliyor. Aslında parasıyla çok iyi bir okulda çok iyi bir eğitim alabiliyor.
Yüksek puan ve sıralamalarına rağmen kimi son tercihlerine yerleşti, kimi de açıkta kaldı. Sonuçlara itiraz çığ gibi büyüdü. Hayalleri ve gelecekleri için günlerdir bekleyen öğrenciler YKS sonuçlarının açıklanmasıyla hüsrana uğradı. Tepkilerini sosyal medyada dile getiren öğrenciler sınav belgelerini paylaştı. Sayısalda 25 bin yapan bir öğrenci hiçbir tercihine yerleşemediğini dile getirdi. Bir diğer öğrenci 20 bin sıralamayla 58 bin istenen bölüme yerleştirildiğini paylaştı. Kimi de 100 bin sıralama geri yazmasına rağmen açıkta kaldığını söyledi. Bir diğeri de puan tutuyor, sıralama tutuyor ama üniversite tutmuyor, nasıl oluyor bu diyerek tepkisini gösterdi.